Aşkta aldatmak serbest ama tek bir şartla. Asla ama asla yalan söylemeyeceksin. Her flörtü, her buluşmayı, her hissi partnerine anlatacaksın. Bu imkansız gibi görünen anlaşma 20. yüzyılın en büyük filozofları Sartre ve Simone'un 51 yıllık ilişkisinin temeliydi. Peki neden böyle bir yola girdiler? Çünkü onlar için bu bir ilişki değil, bu bir felsefi deneydi. Birbirlerinin gerçek aşkıydılar. Yani entelektüel ve ruhsal eşleri. Ama hayatlarına giren diğer küçük aşklar ise özgürlüklerinin kanıtıydı. Felsefeleri olan varoluşçuluğa göre bir insana sahip olmaya çalışmak onun özgürlüğünü çalmaktı. Ve bu da birbirlerine karşı yapabilecekleri en büyük kötülüktü. Peki bu deney güllük gülistanlık mıydı? Tabii ki de hayır. Birbirlerine yazdıkları mektuplar çoğu zaman kıskançlık krizleri, kalp kırıklıkları ve acıyla doluydu. Özellikle Simone Sartre'nin başkasıyla olan aşkından dolayı az kalsın aklını yitiriyordu. Ama aynı zamanda Simone da başka birisine aşık olmaya